Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, okuldan kaçış, e, bu korkunç öğretmenden kaçış part ikiye hepiniz hoş geldiniz.
Yuhuu, alkış.
Bugün e, arkadaşlar e, okuldan kaçış, yani bu korkunç öğretmenden kaçış part ikisini oynuyoruz.
Yeah, alkış.
En son arkadaşlar burada kalmıştık ve süremiz bitmişti. La yüzüme ne oldu? Her neyse o zaman arkadaşlar e, çok uzatmadan videomuza geçelim.
<laughs> Yüzüm kayboldu. Geçelim. Checkpoint almış mıydık arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu hey neye bakıyorsun? Mal gördüm de fiyatına bakıyorum. Bu arada arkadaşlar hoca da uyuyor. La hoca kalk kalk sana hoca. Hadi kaçalım. Aa, ama kapı lazerle nasıl kaçacağız? Burada bir ok var.
Ay gördüm de. Orada bir öğrenci var.
Arkadaşlar kapıdan nasıl kaçacağız?
Aa, şurada havalandırma var.
Bir şey diyeceğim. Şurada bir havalandırma var, evet.
Labirente girelim. Sen oradan git, ben buradan gideyim. Aa, bu kız geri dönüyor.
Burası tuzak, burası tuzak.
Ama o kız geri döndü.
Orası tuzak. <gasps> Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir kart bulduk. Vuu, açıldı.
Ben bulamıyorum kartı.
Çabuk çabuk. Yine şurada duruyordu ortada.
Aa, burada. Piu piu piu.
Hadi gel.
Açıldı.
Hadi gel, hoca uyanmadan çabuk şu kapıyı e, açıp da gidelim ya. Hadi gel, sessiz olalım.
Ne biçim oluyor?
Top patlasa duymazlar.
Ee. Aa!
Ben de diyordum ki yani bu dümdüz yolda kesin bir şey olacak.
Müdür bizi görmüş, baksana. Kırmızı tuşa bastı ve lazerler geldi birden müdür. Ya müdürüm, biz bu, bu okuldan kaçmak istiyoruz. Bu öğretmenden şikayetçiyim ya. Hep boş boş ders anlatıyor. Bizim teneffüse çıkmamıza izin vermiyor.
Peki biz ne yapacağız?
Ya mecburen buradan gideceğiz. Müdür de görsün gününü. Dilekçe yazıp hepsini göndereceğim vallahi, gel.
Tam geliyorum hemen.
Niye zıplıyor? Hadi gel.
Yanlışlıkla birisine arkadaşlık isteği gönderdim.
Ay ben de öldüm. Niye öldüm ya? Tipime bak.
Hadi çabuk çabuk.
Ay buradan başlattı. Neyse. Müdüre rezil oldum. Bizi bu okuldan attırabilir.
Bu parka ne olmuş böyle?
Aa, ne olmuş buraya böyle? Arkadaşlar buraya ne olmuş böyle?
Bilmiyorum.
Ay düştüm.
Ee,
Burası son parkurdur herhalde. Ölüp duruyorum. Buradan geçmek çok zor. Geçtim neyse.
ben de geçtim, gel.
Ay düşüyorum.
Aa, gazoz. Ezgi, yanında para var mı?
Vallahi hiç param yok. Bu da bozulmuş zaten. Baksana hiçbir şey yok. Kaygan zemin diyor.
yüz dolar mı? Çüş.
yüz dolar mı?
Evet.
Bu, aa, bu ne böyle?
Ne lan? Yuva mavi mavi halkalar çıkıyor.
Yuvarlak bir şey.
Neden?
Ay. Ölüyormuşuz. Neyse gel hadi. Onlara basmayacağız. Yuvarlak halkalar çıkıyor çünkü. Ölmüyoruz sandım bir an. Sevinmiştim. Ay. Ama halkalar güzel olmuş arkadaşlar.
Çabuk çabuk çabuk.
Ay.
Vay, ne kadar da büyük okul eşyaları. Bir şey diyeceğim.
Bekle beni ya. Ya ben el, ölüp duruyorum. Konuşamıyorum ya.
Aa, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bu hocanın cetveli değil mi? Kocaman olmuş.
Bekle, ben göremiyorum. Bekle beni.
Ay, ne oldu? Açıl kapı.
Açılsana kapı. Aa gerçekten koca.
Baksana.
Aa bu öğretmenin cetveli. Evet kocaman. Nasıl bu kadar büyük olmuş?
Bir şey diyeceğim. Bu mıknatıs mı yoksa silgi mi?
Silgidir ya mıknatıs.
İyiydi bence. Burada bu kar mı boya mı?
Boyadır ya. Gel gel. Anne.
Ay, dolaplarımıza ne olmuş böyle?
Aa!
Kesinlikle bu kadar da çok fazla.
Oha! Bu lavın, bu lavın altında bir uçurum var.
Bakayım. Aa evet.
Bir şey diyeceğim. Ben anneme söyleyeceğim. Ee, artık bu kayıttan, kayıttan sildirsinler beni yani.
Bizi bu okuldan alsın.
Başka bir okula gidelim.
Başka bir okula gidelim. Ay, aynı anda dedik.
Hem zaten sınıflarımız da e, ayrı da.
Gene bir şey olacak ya. Öf. Aa olmadı. Elif gel. Bir şey olmadı bak.
Tamam dur geliyorum.
Yalnız dolaplarımızı niye böyle atmışlar? Yani içinde kitaplarımız vardı. Nasıl derse girecektik? Sonra öğretmen de bize dayak manyağı yaptı.
Girmeyeceğiz dersten kaçıyoruz işte.
Şey diyeceğim, buradan nereye gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Ee, kapılar kilitli.
Açılmıyor. Bu da tahtayla kapatılmış zaten.
Dolaplardan mı bir şey bulacağız? Sırayla bakalım.
Sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım.
Tamam. Ben de buraya bakayım.
<gasps> Evet.
Aa buradan bir şey var. Valla. Oha, dolabı gizli geçit yapmışlar.
Oha. Bu, bu oyunun yapımcısı çok iyi yapmış bu arada.
Çüş ama bu kadar da olmaz. Evet hadi gel in aşağı, ben indim. Aa geri itiyor bizi.
Zıplayarak gideceğiz mecbur. Sakın aşağıya düşme, orası uçurum.
Aşağıya düşersek ölürüz. Aşağısı uçurum. O kadar e, büyük bir uçurum ki görünmüyor.
Aa, lazer!
Ay lazere değil.
Lazer, lazer, lazer. İyi de buradan nasıl geçeceğiz?
Aa ben bu oyunu çözdüm. Burayı ben çözdüm bak. Lazer buraya gidiyor ya. Biz hemen gelmeden lazer hemen öne zıplayacağız. Lazer gelmeden zıplamamız gerekiyor.
Aa,
Ben geçtim.
ben geçemedim, dur.
Bekle. Lazer gitsin. Ay ay ay. Git. Gel hadi.
Çabuk çabuk kaçalım.
Aa.
Aa, havuz.
Burada havuz yoktu.
Kardeş sen de mi gireceksin? Ay ben girmeyeceğim ya. Ya bu havuz pisse?
Görünüş dedi ki görünüşe göre buradan yüzmemiz ge- yüzmemiz gerekiyor.
Hayır hayır, ya burası pisse?
Hayır temiz baksana. Ya çocuğum sen sen nasıl bizden öne gidebiliyorsun?
İyi o zaman ben
Sen bizim yanımızdan gelmiyorsun ki. Önceki bölümde de arkadaşlar.
Ezgi'yi ben atlıyorum, hakkını helal et.
Helal olsun. Ben de atlıyorum.
üç, iki, bir.
Sen de helal et. Helal olsun.
Bu Kuluk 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 kuluk. Ay gerçek hayatta olsaydı bir de nefes alamazdık buradan ya.
Ben yüzme bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum, yüzüyorsun işte, yalan atma.
Gerçek. Arkadaşlar Elif yüzmeyi öğrendi gerçek hayatta. Ben öğrenemedim. Geçen sene denize gitmiş.
Bir şey diyeceğim.
Aa, gerçek hayatta çıktı.
Ee?
Yukarı yukarı.
Ha, şuradan mı?
Benim telefonumu kim aldı?
Arkadaşlar az önce e, annem gelmişti. Onun için özür dilerim. E, şimdi arkadaşlar burası bu arada bir havuza çıktı. Yalnız arkadaşlar burası bir e, şeye çıktı. Böyle bir havuza. Bizim okulda havuz mu vardı?
Evet. Var mıydı?
Ha. Ha doğru. Burası bu arada özel okulu olduğu için
Ya bu çocuk. Özel okul olamaz bence burası.
özel
Ay.
özel okul olmasına rağmen arkadaşlar burada bize çok kötü davranıyorlar ya.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum ben. Ay, yüzme de bilmiyorum.
üç, iki, bir. Oo, çok eğlenceli ya.
Hadi gel çıkalım, oy- oyalanma vakti değil. Çok az süremiz kaldı.
Tamam hadi çıkalım. Nereden gidiyoruz? Ha, şuradan.
Gel. Ne kadar da uzunmuş burası biliyor musun? Böyle hep annem yüzünden. Bir dakika çıkmasın yani.
Arkadaşlar bu arada buradan nasıl gideceğiz?
Buradan zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Ölmüyoruz değil mi?
Yo.
Oturdum.
Kayıyoruz kayıyoruz. Kafam felç şu an.
Hı.
Buradan mı gideceğiz ya?
Oha! Taşıyabiliyor musun bak?
Nereden?
Bak.
Hı.
Hadi gel. Bu, bu arada burası neresiydi okulun? Kızlar tuvaletine. Kızlar tuvaletine girilmiyor. Erkekler tuvalet. Ha, şurada da bir kapı var.
Galiba bu oyun yapımcısı erkek. O erkek tuvaleti. Ay. Buralara basmayacağız. Tuvalet. Ay. Buradan geçmek niye bu kadar zor? Çok boşluk var arada.
Oha! Nereden geçiyorum?
Buradan mı geçeceğiz?
Aa!
Ay.
<coughs> Ezgi gelsene. Burada bir çukur var.
Aa, ben ben kolay bir şey buldum. Taktik buldum burada. Ay. Geç. Yanlış bir yere mi geldim? Çukur vardı sanki.
Bilmiyorum. Sen oradan git, ben buradan.
Ay. Burası çıkmaz sokak.
Burası.
Beni bekle. Beni bekle, beni. Ay.
Gel şuradan. Oradan değil, gel.
Hadi gitmeyelim.
Ya sussana, belki yanlış yere
Ben onu diyorum zaten.
Mal diyemezsin ama.
Şaka diyorum be. Sen de her şeyi ciddiye alıyorsun.
Kocaman bir tünel.
Borulara basmayacağız. Yo-, yalnız bu borular da bayağı bir paslanmış arkadaşlar.
Aa, ben daha öndeyim. Ha ha ha.
E, sürekli e, istek gönderiyorum ya.
Gender mi? Ben tuvalete gelmişim, farkında değilim. Gel buraya, çabuk gel. Burası tuvalete çıkıyor. İyi. Ama taktik buldum. Buradan mı geçemiyorsun ya? Çok kolay. Ay zor.
Ya sen bir git. Ya üf ya.
Süremiz çok az kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şuraya geçip geliyorum. Arkadaşlar bu arada ben şu tünele girdim. Bakın.
Tünele. Tünel.
Tünele girdim.
Tünele.
Ve böyle bir yere geldim ben sanırım. Yalnız bu çok uzun sürmedi mi ya?
Bu parkur bayağı bir uzun oldu.
Aynen. Neyse geçelim bakalım. Hiç sorgulamıyorum.
Hızlı hızlı olmalı.
Hızlı hızlı hızlı.